Arkadaşlar merhaba. Bugün hem yeni gelen kartı hem de yeni gelen evrimi birlikte deneyeceğiz. Yeni gelen kartımız boşluk. Buradan gösteremiyormuşum. Hem ismi garip hem birazcık oynayışı garip. Alışmak lazım. Tekli birimlere daha fazla hasar veriyor ve çoklu birim olduğunda daha az hasar veriyor. Bu da yeni evrimimiz büyücü. Kalkanı var. Kırıldığında böyle geriye doğru ittiriyor. O minyon sürüsüne tek atıyormuş. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Bu kartları denemek için 4 farklı destem var. Şöyle göstereyim sizlere. Kraliyet devine daha çok yakıştığını düşünüyorum. Böyle bir Pekka destesi de var ve son olarak da dev destesi. Hangilerine daha çok iş yapar hep birlikte deneyip görelim. Hadi başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Dov Wow. Garip bir isim. Elimizde bu büyücü varken tazıyla karşılaşmayı çok isterim. Geçen sezon beni birazcık bıktırdılar. Bu sezonda bir denk gelelim artık. Şöyle çekelim onu. Gerçi daha zaten meta birazcık değişecek. Dengeleme gelmedi henüz. Dengelemeden sonra da bizim oynanacak destemiz kalır mı? O da merak konusu. Çok fazla karta bir şeyler geliyordu. Tam hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam Kraliyet Devi'ne de bir buff geliyordu küçük de olsa. Bir de bu hançer düşesi nerf alıyor. Yani Kraliyet Devimiz de max olduğu için oynayabiliriz rahatça. Şöyle atalım. Hem bu boşluk büyüsü Kraliyet Devi için çok iyi. Çünkü bina kartı kullananları genelde yenemiyorduk Kraliyet Devi ile. Şimdi ne güzel boşluk büyüsü tek atıyor. Şöyle bir deneyelim bakalım ne yapacak. Oo, şövalyeyi tekledi neredeyse. 3 iksire hemen şövalyeyi alabildik. Çok iyi. Normalde bir büyüyle bunu yapamayız. Tek kötü yanı bloklamaya çok açık olması. Şöyle büyücüyle defans yapalım. Oo, kalkan neredeyse gitti. Şöyle biraz savunalım onu. Bayağı bir geriye ittirdi. Tamam, neredeyse alacak onu da, çok iyi. Tabii yeni kartları kupada kullanmaktan çok turnuvalarda nasıl kullanacağımız önemli. Çünkü sonuçta CRL'de falan sadece bir kere kullanabiliyoruz bunları. İkisinin aynı destede mi oynarız yoksa farklı farklı mı? Onu tam bilmiyorum. Muhtemelen farklı destelerde oynarız. Büyücü ve bu boşluk kartını. Boşluk da yani çok garip bir isim gibi duruyor. Söylerken insan garipsiyor. Farklı bir isim olabilirdi bence. Güzel, o kuleyi de aldık. Maçı salmış gibi duruyorsun ama umarım salmamışsındır. Şöyle bir tahmin yaptım ama evet, galiba salmışsın. Hemen şöyle bir kraliyet devi atalım. Bir de şöyle kuleye doğru atacağım. Bakalım kuleye çok vuruyor mu? Evet, kuleye 10 mu vurdu? Çok az vuruyor kuleye. Tabi sadece sağ kuleye atsaydık biraz daha vururdu ama yine çok çok fazla değil. İlk maçımızı kazandık. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim.
Evet, rakibi bulduk. Tong 17. Flamasındaki kartlardan sanki mezarlık gibi algıladım ama bakalım. Atıcı falan vardı. Aynen, atıcısı var. Şimdi bu deste de eskiden çok popülerdi. Sadece oynayan bir kişi vardı ama son zamanlarda onu da görmüyoruz. Denisito'nun destesi. Adam oyunu bırakmış bile olabilir belki. Bu desteye de iksir golem ile karşılaşmak bayağı güzel oldu. Rahat rahat savunacağız. Şimdi sol tarafa bir şey atmayacağım. Zaten kule onu halledecektir. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Sadece bunu cellata göndereceğiz. Bakalım ne yapacak cellata. Hadi canım, 3 vuruşa cidden aldı onu. Kart cidden aşırı güçlü. 5 iksirlik bir kartı 3 iksire alabiliyoruz. Yani o cellatı almak için sadece roketle alabiliyorduk eskiden. Şimdi roketle aynı seviyede bir büyü gelmiş. Hem de 3 iksire. Böyle düşünürsek aşırı güçlü. Ama yine söylüyorum, bloklaması çok kolay. Orada mesela cellatın yanına iskelet atsaydı veya goblin atsaydı hepsine çok az vuracaktı. Bunu da tabii şu anda yapılmaz ama şu an daha sezonun ilk maçlarını yapıyoruz. Ama üst kupalara çıktığımızda herkes bloklayacaktır. Mesela bu da demek oluyor ki böyle küçük kartları, iskelettir, goblindir, yarasadır. Bunları daha fazla görebiliriz. Güzel aslında. Meta biraz daha değişecek. Tamamen değişecek. Bir tane vurur muyuz? Çok güzel. Şöyle tutalım. O büyücü çalışacak bayağı. Hadi bir de mini Pekka'yı alalım. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Zaten patlarsa patla artık. Tertemiz. Yine soldan gidelim. Sağ tarafı kolay aldık. Maçı falan salmadın umarım. Bir şeyler at artık. Tamam, güzel. Son anda da geri devam etme kararı aldı sanırım. Şöyle binciyi sallayalım. Bir de ona bir boşluk. Bakalım cehennem ejderi ne yapacak? Cehennem ejderini de aldı. Çok iyi. Sağ tarafta iskelet ordusuyla tutacağız. Büyücüye gerek bile yok aslında. Tomrukla hallettik. Son 20 saniye kaldı. Rakibin kazanması birazcık zor sanki. Şöyle bir kasırga atalım. Çok güzel. Boşluğu öylesine denemek için attım. Şimdi yavru ejdere tek attı. Çok iyi.
Sol tarafı almaya zaman yetmeyecek ama olsun, şöyle çekelim onu da. Güzel. Bence Kraliyet Devi daha çok çalıştı ama tabii gelen desteğe de bağlı. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Gol. Fener'in dün ihtiyacı olan şey ama maalesef başaramamışlar. Ben bile kazanmalarını istiyordum. Yarış biraz daha keyifli geçsin diye. Maalesef. Dün sadece böyle ilk yarım saatini izledim. Hani teknik ekip falan evet suçlu ama sanki böyle oyuncular da formsuz gibiydi. Ben yine de çok anlamasam da Fenerlere geçmiş olsun. Oyuncular sonuçta gün sonunda parasına bakıyorlar. Olan taraftarı oluyor. Şöyle destekleyelim. Çarpmaya göndereceğim. Aslında bu destere niye koçbaşına evrilmemişiz? Ben desteği Royal Happy'den aldım ama koçbaşı daha iyi olabilirmiş. Şimdi fark ettim. Yetenek basacağım. Aslında yetenek yerine sadece boşluk büyüsünü de atabilirdik. Ama olsun. Şöyle bir haydutu gönderelim. Kulenin hançeri çok çabuk bitti sanki veya bana öyle geldi. Şöyle koçbaşıyla bir destekleyelim. Evet, şimdi atarsam birazcık boşa gidecekmiş gibi geliyor bana. Yani böyle zor durumda kalırsak evet atılır ama çok çok zor durumda kalırsak, çünkü yoksa hani 5x'lik bir kartı da tek atabildiğini gördüğümüzden beri dikkatli kullanmamız lazım. Bakalım o hayalete ne atacak. Evet, sana bir Pekka çıkartalım artık. İlkini atmadık. Bir gaza geldin gibi. Şimdi burada farklı bir taktik yapacağım. Şöyle önden göndereceğim. İskelet ordusunu çıkartırsa büyücü de patlar, iskelet ordusunu alır diye düşünüyorum. Bakalım. Tam zamanında hem de. Şöyle bir çarpma atalım. Pekka kuleyi de alır mısın acaba? Senin için zor biraz ama arkanda 5 tane yarasa var. Evet, maalesef başaramadık. Elinden geleni yaptı. Şöyle bir küçük prensi gönderelim. Evet, burada hemen Pekka'yı yine gönderebilirim. Haydutuma vurmasaydın iyiydi ama olsun. Şimdi şöyle bir yetenek basalım. Veya buraya atacaksındır. At artık. Vallahi çok güzel bekledin. Helal olsun. Tamam, şöyle tutalım. Bir anda bu maçı vermeyelim sakın. Rakip beklemediğim şekilde güzel oynadı.
Tamam, şöyle onları atalım. Bakalım ne yapacaklar. Yani ne yapacak yani boşluk büyüsü. Oo, çok güzel denk geldi. Tek başına kaldığı için güçlü madenci bayağı fazla vurdu boşluk büyüsü. Çarpmayı da atalım. Yani beklediğim gibi miydi? Fena değildi ama normal maçlarda iş yapar mı? Yine çok da bilmiyorum. Üst kupalarda daha iyi deneyeceğiz bunu. Evet, sonrakimizde bulduk Şihab pardon. Yani doğru mu okudum bilmiyorum ama neyse, şöyle okları gönderelim. Şimdi destemizde hem büyücü hem küçük prens hem de kuş var. Tazıcı gelmesinin tam zamanı aslında. Ya muhtemelen tazıcılar da bu boşluk büyüsünü kullanacak ama biz bu büyücüyü falan kulenin yanına attığımızda tek başına vuramayacaklar. Golem. Tamam, golem de olur. Büyücü yine çalışabilir golemle. Goleme karşı daha doğrusu. Dev göndermeyeceğim. Biraz bekleyelim. Ana kulemizi açabiliriz. Şöyle küçük prensi gönderdim.
Future king over here.
Ve evet, elektrolojiler gelirse burada bakalım. Bu boşluk büyüsü aha, ne yapacak bakalım. Onu teklersen sen harikasın ya. 3 iksir elektrolojiler alıyorum. Daha ne olsun. Rüyalarıma giriyordu o elektrolojiler. Sonunda indirebilecek bir kart gelmiş oldu. Ne? Aynan mı var? Yine rüyalarıma gireceksin. Niye aynan var ama golem destesinde? Yine ölmedi. Ki gerçi zaten bunu destekleyecekleri zaman elektrolojleri tek başına göndermeyecekler. Yani çok da iş yapar mı bilmiyorum. 1x'te falan belki en fazla çalışabilir. Çünkü 2x'e girdiğimizde muhtemelen onun yanında bir şifacı olacak, bir şövalye olacak. Nasıl tek atacaksın? Düşündürücü. Neyse bakalım, bu maçı yenelim de gerisini sonra düşünürüz. Evet, şöyle bunu da merak ediyordum. Bakalım ne olacak. Onu da tekledik. Çok iyi. 6 iksire 3 iksir. Ama sen var ya, can sıkıcı olmaya başladın bak, ayıp oluyor. Birini alıyoruz, bir tane daha atıyorsun. Şimdi buna da elektrojler atacaksın. Ben ne yapacağım? Tamam neyse, o da olur. Vur bir tane. Vuramadın da harika. Vur oğlum dev. Çok iyi. Bir tane vurduk. Şimdi elektrojleri elindedir muhtemelen. Hemen bir dev çevirelim. Boşluk büyüsüyle alabilirsek alırız. Gönder bakayım. Onu göndermeyecektin aslında da. Tamam, şöyle atalım. Gerçi zaten fişekçi tek başına savundu ki. Mantıklı bir hareket mi yaptık? Emin olamadım şimdi. Şöyle. Bombacıyla alsak daha iyi olur. Tamam. Ya çaktırmadan bir tane daha toplayıcı dikti ama ona bir şey atamayacağım.
Çeker misin onu balıkçı? Çek artık. Sen çekene kadar öldü zaten bütün kartlar. Şöyle atalım. Bütün kartlarım sanki beni kaybettirmeye oynuyormuş gibi hissediyorum. Ya bu sefer atmayacağım büyüyü. Şöyle dev atalım. Tamam, vurun artık. Yani bu elektro ejderden kurtuluş yok sanırım. Ben anlamadım. Şöyle rastgele gönderdim. Cadı geldi. Bir tane daha. İşte fena değil. Büyücüm elimde. Bas golemi. Adamsın oğlum. Hiç düşünme zaten. Şu an golem boş boş gelecek bana doğru. Of, kasırgaya bak bak, bu güzeldi. Evet, o çarpma o da güzeldi. Bizim büyücü ağır kartları ittirmiyor bombasıyla. Yani kalkanıyla daha doğrusu. Güzel. Fişekçiyi alamadık. Yani 3 vuruşta fişekçiyi alamıyorsak. Gerçi ama yanında çok kart vardı, doğru olabilir. Şimdi artık burada büyü çevirsem daha iyi olabilir. Golemi köprüden atacak. O yüzden bombacıyı kullanamayız. Şöyle terse doğru çekelim. Büyü çevirmeye başlıyorum. Sen ikinci bir golem çevirene kadar zaten orayı almış olurum. Şöyle dur bakalım. Tamam. Galiba kazandık. Oklar da döndü zaten. Aynen. Güzel maçtı. Yani beklediğim kadar kolay kazanamadım. Çünkü rakibin aynası işleri bozdu. Ama yine de kart güzel, sağlam. Büyücü çok iyi değil gibi ama yine de iş yapar mı? Yapabilir. İlerleyen zamanlarda yine kullanırız. Şöyle alalım. Ne vereceksin? 1000 altın, çok iyi. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şunu da açalım. Buradan da 20 tane sıradan kart. Harika. Çok da işime yarar. Ödüllerimizi de alalım. Bunları genelde video dışında yapıyorum. Ara sıra böyle videoda da yapalım. Geçen sezon PES Royale'de biriken sandıkları açmak 10 dakikamı aldı neredeyse. Çok sıkıcıydı. Ama istiyorsanız videolarda açabilirim ara sıra. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.